Üç çocuğum var. Timur liseye geçti. Lise ikide dedi ki baba ben basket oynayacağım dedi. İki ay sonra ilk beşe seçildi. Bölge şampiyonluğu. Bitmesine beş saniye var. Top Timur'un eline geçti. Yakaladı ve attı. O top süzüldü ve dışarı düştü. Hakem düdüğünü çaldı, maç bitti. Baktım Timur'a, canım. Genellikle soyunma odasından iki dakikada, üç dakikada, beş dakikada çıkan çocuk otuz beş dakika çıkmadı. Bekliyorum böyle. Nihayet çıktı. Onun sevdiği bir lokanta vardı. Hadi dedim lan postaya gidelim, pizza yiyelim dedim. Benim başım ağrıyor dedi, eve gidip yatacağım dedi. Düşünüyorum. Ulan Doğan diyorum, sen psikologsun, bir şey söyle. Gelmiyor aklıma. on beş yirmi dakika sonra arkadan bir ses. Baba biliyorum benden utanıyorsun, özür dilerim dedi. Nasıl koydu bana bu? Nasıl koydu bana bu? Yani bırakıverseler böğre böğre ağlayacağım. Bu çocuğun babaya ihtiyacı var. Peki baba ne yapar? Şimdi benim gördüğüm babalar sen der, kapatır bu işi. Bu da kafama yatmıyor. Oğlum dedim senden utanmıyorum ya. Sana dedim iki soru soracağım Timur. Bir, elinden gelenin en iyisini yapmaya gayret ettin mi Timur oğlum dedim. Öfkeli bir şekilde tabii dedi. Oğlum dedi şevkli miydin dedim, coşkulu muydun? Ona da bir tabii dedi öfkeli. Oğlum dedim sen akıllı bir insansın. Akıllı insan bilir ki ancak iki şeye gücü yeter. Şevk ve gayret. Onun dışında gücün yok oğlum dedim. Oğlum dedim unutma. Elinden gelenin en iyisini yap. Yaparken şevkle yap. Eninde sonunda o top girer oğlum dedim. on dakika sonra arkadan bir ses geldi. Baba haydi pizza yemeye gidelim. Rahat bir ses.